Merhaba sevgili çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle farklı bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimiz için gerekli olan malzemelerimiz bir tane kaplumbağa resmi, bir beyaz kağıt, boyamız, sünger ve bant, bir de maket bıçağımız. Şimdi etkinliğimize başlıyoruz. Öncelikle kaplumbağamızı çizgilerden böyle keserek bu şekilde kendimize bir şablon oluşturacağız. Çok dikkatli kesmemiz gerekiyor. Yanlış kesersek şablonumuz ölür. Ve bu şekilde bu şekilde kalıbımızı oluşturacağız. Bu şekilde tamamlıyoruz. Çok dikkatli kesmemiz gerekiyor bunu.
Tamam.
Ve bu şekilde kalıbımızı, şablonumuzu ortaya çıkardık. Daha sonra beyaz kağıdımızı önümüze alıyoruz. Bir bant. Bantı bu şekilde birbirine yapıştırıp sayfamızın dört köşesine bu şekilde ekliyoruz.
Daha sonra şablonumuzu alıyoruz. Dikkatli bir şekilde üst üste koyacağız. Evet. Bir tane de buraya göz ekliyoruz. Şimdi boyamızı kutuya boşaltıyoruz. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Benim tercihim mavi renk bugün. Süngeri boyaya değdirip dikkatli bir şekilde böyle basıp çekiyoruz. Şablonumuzu yerinden oynatmamaya çalışalım. Boyamız dağılır ve kaplumbağa resmimiz çirkin olabilir. Birazcık kaydırdım. Şimdi daha iyi.
Bunu boyarken çok dikkatli olmalıyız. Bu şekilde çıkabilir. Tekrar düzeltelim. Evet. Ve etkinliğimizi, boyamızı bitirdik. Şimdi şablonu yavaş yavaş çıkartıyoruz. Gözümüzü de çıkartalım. Şurada bir bantımız daha var. Onu da çıkartalım. Etkinliğimizi bu şekilde tamamladık. Çocuklar, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve beğenileri beğeni atmayı unutmayalım. Hoşça kalın.